Evet arkadaşlar, Onur Sürücü kursundan size yine merhabalar diyoruz. Böyle mülayim, utangaç bir öğrencimiz güzel. <laughs> Böyle öğrencileri görmek güzel. O da özellikle annelere tabii teşekkür ediyoruz. O da güzel yetiştirmiş annesi.
Teşekkür.
Anne Yozgatlı değil mi?
Anne Yozgat.
Baba Rizeli.
Baba Rize.
Genelde arkadaşlar annelerin ahlak üzerinde, yetiştirme üzerinde etkisi var. Babalar da bu konuda destekleyici oluyor. Berat da tabii ki öyle bir çocuk. Onu da sevdim. O konuda ailesine ben de teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Böyle güzel bir gençlik yetiştirdiği için. Evet, biz Berat'la birinci dersten beri beraberiz arkadaşlar. O da gayet güzel ilerledi. Ralli bile yaptırdım. Bayağı hoşuna gitti.
Yani güzel tabii.
<laughs> Rally'yi seviyor genelde arkadaşlar, <laughs> çocuklar. O da iyi bir öğrenci. Arabayı burada güzel öğrendi. Ve ben genelde de soruyorum, peki araç kullanmak nasıl bir duygu Berat?
Güzel ya, sarıyor böyle. Yani daha çok süresim geliyor böyle.
Değil mi? Değil mi? Sürmek istiyorsun, evet.
Evet.
Evet, gerçekten arkadaşlar sürmek, insan sürmek istiyor ki bende de şöyle bir etki yapıyor mesela. Stresli olduğum zaman araç kullanmak daha çok istiyorum. Alıyorum mesela müziğin sesini aç, aracı aç, kimse olmasın yanında İzmit tarafına doğru, o taraflara doğru kendi başına gitti.
Geliyor.
Kimse yok, rahat, <laughs> relax. Herkeste de bence rahatlatıcı bir etkisi var aracında. Dinlendiriyor. Orada belki başa başa kalmak ya da yalnız kalmakla alakalı bir şey olabilir. Peki Berat, ben öğrencilere genelde klasik bir soru soruyorum. 5 parkur öğrendik.
Beş.
Genelde L ve paralel park genelde ağırlıklı.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha emek isteyen parkurlardan iki tanesi. Peki burada senin için paralel park mı zordu, L park mı zordu?
Paralel ya. L park kolay gibi yani.
Değil mi?
Yaptırıyor.
Paralel. Paralel, evet.
Evet, paralel gibi.
Paralel şeyden zor değil mi? Hamle sayısının fazla olmuş herhalde. Çok ayrıntı var galiba.
Yok, o da değil. İlk başta girerken ne yapacağımı tam kestiremiyorum böyle. Araba olursa ne yaparım falan.
Hayır.
Hep öyle.
Ha, yanaşmak değil mi? Evet, doğru, aynen.
Aynen.
Gerçekten öyle, evet arkadaşlar, yanaşmak en zoru. Aslında ezber, diğeri ezber kolay. Fakat ilk etapta eğer yanaşamazsa gerçekten o park ölü park ve sınavı da bitirebilecek konuma getirebiliyor. Aynen, çok doğru noktadan baktın. En sıkıntılısı o. Yani hamle sayısı hadi bir şekilde ezberlenir gibi ama giriş sıkıntılı.
Hı hı.
Araçların olduğu noktada onu ayarlayabilmek, uygun bir şekilde açık kalmayacak şekilde girişini yapabilmek biraz sıkıntı.
Giriş.
Neyse, onu çalışacağız. Ama sen çok doğru bir noktadan baktın.
Çalış.
Aferin, zeki ve akıllısın.
Teşekkür.
<laughs> Burada da en zor olan tam ortalamak aslında.
Hı hı.
Bunda da ortalamak ama Allah'tan şifre var burada ama orada ne olacağı belli değil. Birçok aracın giriş ve çıkış yaptığı yer olduğu için evet sıkıntı oluyor maalesef. Peki Berat, söylemek istediğin bir şey var mı yakışıklı?
Size teşekkür ediyorum. Yani siz güzel çalıştırıyorsunuz abi.
Estağfurullah. <laughs> Ben teşekkür ediyorum.
O yüzden daha rahat yaptım ben.
Güzel. Peki bir soru sorayım. Ders zevkli geçiyor mu?
Geçiyor.
Geçiyor. Çak.
Bitmesin.
Vay, bitmesin. <laughs> Aa, çok güzel arkadaşlar. Neyse, onun hikayesini de anlatırım sana. Evet, arkadaşlar çocukların dersten zevk alması benim çok hoşuma gidiyor. Dersi bitmesini istiyorlar ya da dersi günlükle çekenler oluyor. Bu da çok güzel bir şey. Benim için de öğrenciler için de. Çünkü öğrenme süreci biraz stresli bir süreç yeni öğrendiğiniz için. O yüzden o şekilde olması beni de mutlu ediyor.
Sizden.
Peki söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Peki. Biz de Berat'a teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sınavda kendisine başarılar diliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.